Tabii ya. Hadi. Hatırlıyor mu hani sarılıp gülüyorduk. Şimdi o günleri ikimiz de zor unuttuk. Sonra odana geçip beraber uzanıyorduk. Ellerimizi hiç ayrılmayacağız gibi tutuyorduk. Annen diyordu ya hani bana oğlum gibisin. Ben de demiştim ya annene sen de benim annemsin. Annen beni çok sevmişti, sen de bunu bilirsin. Yalan değil, sizi gerçekten ailem gibi bildim. Hatırla sen de BİM'in önünde buluşuyorduk. Sonra ellerimizi tutup markete giriyorduk. Oradaki eşyalara bakıp hayaller kuruyorduk. İkimiz de olmayacak duaya amin diyorduk. Sonra markete çıkıp eve doğru gidiyorduk. Akşam oluyordu, sana sarılıp öpüp gidiyordum. Sabah olunca beni kahvaltıya çağırıyordun. Ben de sana hemen hazırlanıp heyecanla geliyordum. Hatırla hani sabahın 8'inde çağırırdın beni kahvaltıya. Hadi iyi dinle. Ne güzeldi demi yaşananlar, unutamıyorum. Her gün aklıma geliyor, biraz ağlıyorum. Sen gittikten sonra kendime gelemiyorum. Duy sesimi artık, ben her gün acı çekiyorum. Neyse ben iyi değilim, fazla yazamıyorum. Artık gitti bir kere, şarkıyla avunuyorum. Benim değilsin artık, bunu iyi biliyorum. Sana onunla yeni hayatında mutluluklar diliyorum. Umarım mutlu olursun onunla. Unutacağım elbet seni zamanla. Sen beni unuttun belki ama ben seni daha unutamadım. Ama sana onunla mutluluklar diliyorum. Tabii ya. Ben Adanalı Furkan. Sene 2023. Hadi.